Bir kısmı iman etti. Bir kısmı homurdandı. Ebu Leheb gibi kalbi kaskatı, gömgök gavur olanlar öfkeyle ayağa kalktılar. Yahu durup dururken bizi bunun için mi getirdin? Yalancı! Bırak bu işleri diye yeğenine hakaretler ederek buradan ayrıldı. Onların bu sözleri, davranışları Peygamber Efendimiz'i üzüyordu. Biliyorsunuz Mekke dönemi on üç sene. Medine dönemi devri on sene. Toplamda yirmi üç sene sürdü Resul-i Ekrem Efendimizin peygamberlik görev süresi, müddeti. Onların bu sözleri sebebiyle evet Peygamber Efendimiz dayandı, sabretti ama mübarek kalbi yine de inciniyordu. Hassas bir kalbe sahip. Niye bunlar inat ediyorlar? Ben bunların kurtulmasını istiyorum. La es'elukum aleyhi ecra. Bu peygamberlik vazifesinden dolayı herhangi bir ecir, mükafat, ödül, maaş istemiyorum. Ama üzülüyordu tabii. Ve onu teselli etmek üzere Allah Teala tarafından zaman zaman şu şekilde ayetler gelmekteydi. وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ. Ey Habibim, onların sözleri seni üzmesin. Seni üzen üzüntüye sevk etmesin. İnnel izzete lillahi cemi'a. İzzet, şeref, güç, kuvvet hepsi Allah'ındır. Huves semi'ul alim. Huves semi'ul alim. O her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tek başına çıktı. Hanımlardan Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anha iman etti. Erkeklerden Hazreti Ebu Bekir Efendimiz iman etti. Çocuklardan